Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Erkan Alataş. Kadın doğum uzmanı bir hekimim. Hem serbest hem de üniversitede çalışıyorum.
Evet, burada şu anda Çamlık Futbol Kulübü antrenmandayız. Siz de çocuğunuzu getiriyorsunuz.
Evet.
Ne kadar zamandır getiriyorsunuz?
Oğlum Ege Mert geliyor futbol çalışmalarına. Yaklaşık 2 yılı geçkin bir süredir antrenmanlara katılıyor. Oldukça ilerleme ben amatör gözle görüyorum. Kendisi giderek daha başarılı oluyor. O da bunun farkında.
Neler yaşadınız burada bu süreçte, buraya geldiğiniz süreçte acaba?
Şimdi aslında her anne baba tabii çocuğunun bir sporla uğraşmasını ister. Biz de o amaçla istedik. Yani profesyonel herhangi bir düşüncemiz ön planda yok. Ama oğlumuz spor yapsın, gelişsin diye. Bildiğiniz gibi spor yapan kişiler hem daha sağlıklı hem daha fit oluyorlar. Hem de sosyal gelişmeleri de aynı zamanda sağlanıyor. Oğlum da buraya geldiğinden beri zaten sosyal kişiydi ama sosyal kişilik kas sayısı arttı diyeyim. Aynı zamanda tabii bariz bir kas gelişimi, hani duruşundan, koşuşundan sağlık gelişimi pozitif yönde etkileniyor.
Diğer velilere neler tavsiye edersiniz çocukları spor yaptırmaları konusunda?
Şöyle biliyorsunuz çağımızda obezite, yani artık çoğu kişi oturduğu yerden ofislerde çalışıyor, bilgisayarla çalışmalar yapılıyor. Eskisi gibi uzun vade yürüyüş, spor yapma imkanımız rutin hayatımızda yok. Dolayısıyla Amerika başta olmak üzere bütün dünyada ama Türkiye'de çok bariz bir şekilde obezite arttı. Buna bağlı, obezitenin artmasına bağlı tabii tansiyon hastalıkları, şeker, kalp hastalıkları ve bir sürü eklem hastalıkları beraberinde artıyor. Dolayısıyla herkesin sağlıklı olması için, sadece çocuklar için değil, biz yetişkinler için de düzenli spor yapmamız lazım. Ama çocuklarda ne oluyor dersek, çocuklar düzenli spor yapınca bir kere fiziksel gelişimleri iyi yönde gidiyor. Beraberinde psikolojileri etkileniyor. Paylaşımları öğreniyorlar. Sağlık sistemi hem düşünme sistemi çok daha belirgin şekilde iyi yönde ilerliyor.
Eğitimin katkısı da sağlıyor diyebilir miyiz çocuğun eğitim alanı için?
Tabii ki, tabii ki. Yani sadece eğitim değil, sosyal anlamda da şimdi olay sadece bizdeki hani okul demek öğrenim demektir. Yani bir öğretim kurumuna gidersiniz, size bir şeyler öğretirler. Ama eğitim farklı bir şey. Eğitim içinde sosyalizasyon da vardır. Psikolojisi vardır, akli düşünme yöntemleri vardır. Burada çocuklar hem strateji öğreniyorlar, hem fiziksel anlamda spor yapıyorlar, hem arkadaşlık duyguları gelişiyor ve beraber düşünme, bir grup oluşturma alışkanlıkları oluşuyor. Bu da bireysellikten biraz daha gruplaşmaya gidiyor ve çok başarılı hayatın her aşamasında, sadece bunu spor olarak düşünmeyin, İlişkiler ağıdır biliyorsunuz hayat ve bu sadece eğitim anlamında değil, hayatı açısından da çok büyük önemli pozitif katkıları oluyor.
Çok teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.